Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere böyle bebe iplerimiz var, bebe yünlerimiz var. Sizin de kalan iplerinizden patik yapacağız arkadaşlar. Bakın, tığ işi bu bebek patiğini yapalım. Bakın. Bu şekilde çok güzel arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlar için gerekli olan 3 renk ipimiz var arkadaşlar. Bir tane de iğnemiz, makasımız ve sizin eliniz, tığınız, iplerimiz var. Kalan iplerden dediğim gibi yapabiliriz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şimdi sihirli halkamızla başlayalım. 1, 2, 3 zincir, ikili trabzan, 1, 2 zincir, 1, 2 ve 3, 1, 2 zincir, 1, 2, 3. Böyle bir tane daha yapacağız. 1, 2 zincir, 1, 2, 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3 oldu arkadaşlar. Sıkıştıralım. Bu da dördüncü. Kaydırma tekniğimizle karşı tarafa böyle kaydıralım. 1, 2, 3, 4 tane böyle. Böyle zincirlerimiz 4 tane olsun arkadaşlar. Şimdi keselim ipimizi.
Kırmızı ipiyle işimiz bitti şimdilik. Beyaz ipimizi alalım. Buradan girelim. 1, 2, 3. Gene bu yuvaya 3 tane ikili trabzan yaptık. Tek zincir. Diğer zincirli yerimize 1, 2, 3. 1, 2 zincir. 1, 2 ve 3. Bu yuvalara böyle aynı yuvaya 3 bir tarafa, 2 zincir, 3 bir tarafa, bir zincir. Bu aralarda tek zincir. 1, 2, 3. 1, 2 zincir. 1, 2, 3. Bir zincir. Şimdi bu kırmızı ipimizi de o şekilde yatıralım. Gizlensin. 1, 2 zincir. 2 ve 3. Tek zincir bu aralara. 1, 2 ve 3. Şimdi buraya 1, 2 zincir. Buradan sihirli halkamızla bir zincir çektik. Sihirli halka değil, kaydırma tekniğimizle bu şekilde motif oluşturuyoruz. Şimdi siyahda sıra arkadaşlar. Siyahımızı alalım. Buradan değil, buradan. Diğer taraftan 1, 2, 3, 2. Buraya tek yapıyoruz. Dönüşte ikinciyi yapalım. Bir zincir. Buraya da aynı şekilde 1, 2 ve 3. Tek zincir. 1, 2, 3. Tek zincir, 1, 2 zincir bu araya. 1, 2 ve 3. Bir tane zincir. Buraya da aynı 3 tane. Hanım dilendi ve beğendi modeli zaten bu arkadaşlar. Bir zincir, 2 ve 3. 1, 2 zincir. Bu şekilde buraya kadar geleyim, yapıp geleyim. Buraya ikinci yerimizi de yapalım tekrar. 1, 2 zincir kaydırma tekniğimizle bu şekilde. Şimdi tekrar kırmızıyı bağlayalım. Arka tarafı da temizleriz arkadaşlar. Gene buradan başlayalım. Aynı işlemi yapalım. 1, 2, 3 zincir. Bir zincir. Şimdi burada arkadaşlar, burada çoğalıyor aradaki yerlerimiz. Bir zincir, bu aralarda bir zincir çekelim. Aynı yuvaya köşelerde bir sağ tarafa bir sol tarafa yapacağımız için iki zincir çekiyoruz. Biri sağın elemanı oluyor, biri solun elemanı oluyor. Öyle düşünelim. 1, 2 ve 3. Bu şekilde burayı da devam edip geleyim ben. Evet, yaptık arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane zincirimize girelim. 1, 2, 3. Şimdi burayı bu şekilde yapıyoruz. Her ikili trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapalım. Bu aradaki zincirimize de bir tane trabzan yapalım.
2, 3. Tam buraya geldiğimizde de iç kısmına 1, 2, 1, 2 zincir, gene aynı 1 ve 2. Bu tarafı da burası gibi burayı da yapıp gelelim. Burada gene aynı arkadaşlar. Tek zincirimize bir tane ikili trabzan yapalım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekelim. Geri dönelim. Birinciye değil bu ikinciye trabzanımızı yapalım. Bu bütün trabzanların üstüne trabzan yapıyoruz. Diğer tarafa gitmeyelim. Döndük buradan. Şimdi burada da gene 1 ve 2 trabzan, kutumuzun içine 1 2 zincir. Burada çoğalıyor. 2. Şimdi Sıramızın sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yapalım. 1, 2, 8 tane bu şekilde gözeneğimiz olsun. 1, 2. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birkaçı da burada kalıyor. 8 tane gözeneğimizi yapıp gelelim. Evet arkadaşlarım, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da 9. sıramız. Bu ortaya 1 ve 2 trabzan yaptım ve tekrar devam ediyorum. Gidelim. Geri dönüşte de arkadaşlar nereye kadar? Şimdi onu göstereyim. Gidelim, geri gelelim. Şimdi tam ortada 2 var. Burada 2 tane var. Bu 4, tam bu üçüncüyü gelince tekrar görüşelim. Buraya bir tane ayraç taktım. Böyle gidelim ve geri dönüşte buraya aynı şekilde buraya gelince tekrar birlikte yapalım. Evet, geri gittik ve geri döndük arkadaşlar. 8, 9, 10. sıramız burası da. Şimdi burada 1, 2, 3 ve 4. Hepsini birlikte çekelim. 1, 2, bakın böyle burun kısmı oluşacak bu şekilde. Tekrar 10, 11. bölümde de sıramızda da şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Bu dördüncüye tekrar mavi ipimizi takalım. Burada da kesme işlemi yapalım. Gidelim ve tekrar dönüşte burada tekrar kesme işlemini birlikte yapalım. Şimdi bunu gene çıkaralım. 11. sıramız son sıramız. 1, 2, 3 ve 4 çekelim. Şimdi tekrar 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde burasını da ayarladık arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar her trabzanımıza birer tane trabzan yapıp gelelim. Şimdi 11 sıra beyazımızı ördük arkadaşlar. Şu şekilde toplayalım ve ne yapıyorum? Tığ ile dikiş yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde her ilmeğimize böyle kaydırma tekniğimizle dikişimizi yapalım. Burnumuza kadar bu şekilde birbirinden bu şekilde buraya kadar yapıp gelelim. Burada bir tane zincir çekelim. İpimizi koparalım. Burada kaybedelim arkadaşlar. Burayı dikmek için de küçücük bir ip saplayalım arkadaşlar iğnemize. Böyle tuttuk. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde dördüncü Sıramızdan dikmeye başladık arkadaşlar. Bu tığ ile diktiğim yeri ben ters tarafı yaptım. Siz de isterseniz düz tarafı yapabilirsiniz. Daha sık olsun, güzel olsun diye böyle çift dikiş attım buraya. Düğüm yapmıyorum arkadaşlar. Çocuğumuzun, bebeğimizin ayağına batmasın diye. Buradaki ipimizi de kaybedelim. Çevirelim. Bakın. Patiğimiz oldu. Artık bebişimiz patiğimizi giyebilir. Ayakları üşümez. Giyime hazır arkadaşlar patiğimiz. Bakın. Bu şekilde manken ayağımıza giydirip geleyim ben. Bakın arkadaşlar. Patiklerimiz oldu. Bıdıl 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 yürüyelim. Böyle dıngıl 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 bıdıl bıdıl bıdıl. Allah'ım huzur, mutluluk versin evlerinize arkadaşlar. Patikleri de giyecek çocuklarımız versin inşallah. Çocuklarımızı evimizden neşesini, huzurunu eksik etmesin. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım, zil butonunu açalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve mutlu günlerde kalın.